Merhaba arkadaşlar, videomuzun ikinci kısmına hoş geldiniz. Şimdi bacakları birleştirip gövdeyi örmeyi öğreteceğim. Bu ikinci yaptığımız bacaktı. İlkini kestik. İkincisinden 6-7 ilmek kadar alıyorum. O bacağınızın ve örme sıklığınızın ne kadar olduğuna göre değişecek. 2 3 4 5 6. Benimkinde 6 yeterli. 6 taneden sonra hatta 7 de alabiliriz sanırım. 7. Şöyle ikisini yan yana tutup bakmanız lazım. İkisini eşit şekilde doldurduğunuzdan da emin olun. Evet, 7 tane tam gibi duruyor. 7 taneden sonra ikisini birbirine denk getirip benimki şuradan devam edecek. Yani şunu tutayım. Şu şekilde buradaki ilmekten aldım. Birleştirme ilmeğim. Yani bu ikinci bacağın bitiş kısmından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 öncesine battım. Şimdi buradan 38 ilmek alacağım. 1 ilk aldığımda 2. Şimdi 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, şurayı örmeyi göstereceğim. 10, 11. Buradaki ilmeği gizleyerek örüyoruz. 11'den sonra şuradan içeride kaldı gördüğünüz gibi. Bir daha göstereyim. Bu ip burada. Bunu burnun üstüne koyuyoruz. Tığı batırdım. İp hala üstünde. Aldım. Devam ettim. Aldım. Devam ettim. İpi bu şekilde yok ederek 38 ilmek alalım. Sonra diğer bacağa geçeceğim.
Evet, 36'yı aldım. Şimdi 37 ve 38. 38 aldıktan sonra burada 6'dan başlamıştık. 7 tane örmüştük pardon. 7'den sonra buradan devam ettik. 38 aldık. Şimdi buradan 7'den sonrasını örmeye başlıyoruz. 7'den sonra buradan benim ilmeğim burada. Buradan aldım. 1 2 3 4 bu şekilde ilmek tutucuya kadar komple 38 ilmeği alalım. Evet arkadaşlar, benimki şimdi 75 oldu. Bu da 76. ilmeğim. 76 tane, yani bir bacaktan 38, diğer bacaktan 38 şeklinde komple 76. Yani buradan 7 ilmek, komple 38 ilmek. Daha sonra burada geriye kalan 31 ilmeği örüyoruz. Gördüğünüz gibi iki bacak çok şirin bir şekilde yan yana durmuş oluyor. Şöyle. Şimdi bir diğer satıra geçiyorum. Burada 9 tane tek ilmek alıyoruz. 9 tane. Başlıyorum. 9 taneden sonra bir arttırma yapıyorum. İki bacak ilk başta örülürken zorlayabilir sizi bir arada ama ilerlediğimizde gövde iyice oluşmaya başlayacak. Daha kolay bir şekilde örebilirsiniz. Şimdi 8 tane tek alıyorum. Bir tane daha arttırıyorum. 1 2. Şimdi bundan, yani bu ilmek tutucudan sonra başladığımız 9 tek bir çift, 8 tek bir çiftten 4 defa yapıyoruz sıra sonuna kadar. Şimdi bir sonraki satırımıza geçiyoruz. Burada 10 tek alıyorum. 11. ilmeğe çift batırıyorum. Yani 10 tek bir çift yaptım.
Şimdi bir sonrakine geçiyoruz. 10 tek bir çiftten sonra 9 tek bir çift yapacağım. 8 ve 9. Şimdi çift var. Aynı. Evet. Şimdi ilmekten itibaren 10 tek aldım. Bir çift aldım. Tekrar 9 tek aldım. Bir çift aldım. Bunu da sıra sonuna kadar 4 defa yapıp 92 ilmeğe ulaşıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar 92 ilmeğe ulaştık. Şimdi 8 satır. 8 satır arttırıp eksiltmeden devam edeceğiz. Hiçbir şekilde arttırıp eksiltme yok. 8 satır sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi 8 sırayı ördüm arttırıp eksiltmeden. Bundan sonra 44 tane tek, bir tane eksiltme yapıyoruz. 44 tane tek, bir tane eksiltme yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, bir sonraki satırı ördüm. Yani buradan itibaren 44 tane tek aldım. Bir tane eksiltme yaptım. Tekrardan 44 tane tek aldım. Sonuncuya geldiğimde eksiltme yaptım bir tane. Bu şekilde yaptıktan sonra öncelikle şu iki bacağı birleştirdikten sonra şurada göreceksiniz. İki bacağın arası bu şekilde açık kalıyor. Şöyle küçük bir ip, çok büyük olmasına gerek yok. Küçük bir iple burayı şimdi içeriden birleştireceğiz. Buradan alıyorum. Buradan götürdüm. Şöyle aldım götürdüm. İpi içinden geçirdim. Bir defa. İsterseniz şimdi bağlayalım. Sonra diğerini yapalım. Bu ilkini sıkıca bağlayın. Alttan gözükmesin. Şimdi yan tarafında olan o ikinci kısmı alıyorum. Çektim. Bunu da şuradan geçirdim. Sıkıştırdım, bağladım. Gördüğünüz gibi aşağıda iz belli olmuyor şu anda. Bu şekilde.
Bunu bir kere daha bağlıyorum ki açılmasın. Şöyle. Gördüğünüz gibi alt tarafı artık bu iki bacağın arası kapalı, açık değil. Şimdi buradan bu ipler bu şekilde dursun. Bu 44 tek bir eksiltmeden sonra 4 satır arttırma eksiltme yapmadan devam ediyoruz. 4 sıra sonra görüşelim. Evet, 4 satırı ördüm arttırıp eksiltmeden. Bu şekilde. Şimdi bir sonraki satır için 13 tane tek alıyorum. Evet, 13 tane tek aldıktan sonra bir tane kesme işlemi yapıyorum. Kesme işlemini bu şekilde yapıyorum. Sonra yine 13 tek bir eksiltme, 13 tek bir eksiltme şeklinde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, şimdi 13 tek bir eksiltme, 13 tek bir eksiltme yaparak 84 tane ilmeğimiz olacak burada. Bu 84 ilmekten arttırıp eksiltmeden 6 satır örüyoruz. Ondan sonra tekrar bir eksiltme daha yapacağız. Yavaş yavaş bu şekilde gidecek. Eksilte eksilte gövde ilerleyecek. Evet, 6 satırı ördüm, bitirdim. Arttırma eksiltme yapmadan. Şimdi bir eksiltme yapıp 2 satır daha arttırıp eksiltmeden öreceğiz ama ondan önce bu şekilde bir kuyruk dikiyoruz. Yine sihirli halka, yani ayağa başladığımız gibi sihirli halka 6 ilmek atacaksınız. Üstüne her sırasına çift alıyorsunuz. 12'ye tamamlıyorsunuz. Sonraki sıra 3. sırada bir tek, bir tek, bir çift şeklinde gidiyorsunuz. Bir sonrakinde 2 tek, bir çift, sonrakinde 3 tek, bir çift yapıyorsunuz. 3 tek bir çift. Daha sonraki iki sırayı arttırıp eksiltmeden örmeniz lazım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yani şu son 6, 7'de arttırıp eksiltmeden bu şekilde bir küçük şey yapıyorsunuz. Kuyruk.
Bu ayıcığı şu şekilde düz tutun iyice. Gergin yapın. Arka tarafına tam denk getirelim. Şu şekilde uzun bir ip bırakın dikmek için. İğneden geçirin. Burası geniş bir iğne olursa daha kolay örebilirsiniz, dikebilirsiniz. İp geçer. Şimdi bunu buraya eşitledikten sonra, düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra dikiyoruz. Son kısımda içine birazcık boncuk elyaf ekledikten sonra kapatıyoruz. Evet, şimdi kuyruğu bu şekilde diktik. Şurada şöyle küçük bir aralık var. O aralıktan içeriye elyaflarımızı ittirelim. Evet, bu şekilde dikiyoruz. Boşluk kalmadığından emin olun. İçinden daha sonra elyaf falan çıkmasın. İyicene etrafını diktikten sonra şu şekilde gözükecek. Gördüğünüz gibi çok sevimli. Şimdi 6 satırdan sonraki kısma geri dönebiliriz. 13 tek bir eksiltme yapmıştık. Şimdi de 12 tek yapıyoruz. 3. Daha sonra bir eksiltme yapacağız. Yani sıra sonuna kadar 12 tek bir eksiltme yaparak devam edeceğiz. 12 tek bir eksiltme yaparak bu şekilde yaptık. 78 ilmek var burada. Şimdi 2 satır arttırıp eksiltmeden devam ediyoruz. Evet, 12 tek bir eksiltme yapıp daha sonra 2 satır arttırıp eksiltmeden devam ettikten sonra şimdi 11 tane tek alıyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 11 tek bir eksiltme yaparak devam edeceğiz. Şimdi 11 tek bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar geldik. Bundan sonra 2 sıra yine arttırıp eksiltmeden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 2 sıra arttırıp eksiltmeden ördüm. Şimdi 10 tek bir eksiltme yapacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tek. Sonra bir eksiltme yapıyoruz.
Sıra sonuna kadar 10 tek bir eksiltme yaparak devam ediyoruz. Daha sonra 2 sıra arttırıp eksiltmeden düz öreceğiz. Evet, 10 tek bir eksiltme yaparak sıra sonuna geldik. 2 sıra arttırıp eksiltmeden üstünü ördük. Şimdi 9 tek bir eksiltme yapıyoruz. 9 tek bir eksiltme, bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Evet, 9 tek bir eksiltme yaptık. Şimdi 2 sıra arttırıp eksiltmeden yine öreceğiz. Evet, şimdi 2 satırı da arttırıp eksiltmeden ördüm. Bundan sonra oyuncağın içini elyafla dolduruyoruz ki daha sonra zorlanmayalım. İçini doldurduk. Şimdi bir diğer satıra geçiyoruz. Bu satırda 8 tane tek alacağız. Bir eksiltme yapacağız. 8 tane tek, bir eksiltme. Evet, 8 tek, bir eksiltme yaptık. 2 sıra şimdi arttırıp eksiltmeden yine öreceğiz. 2 sıra sonra görüşelim. Evet, 2 sıra arttırıp eksiltmeden ördük bu şekilde. Şimdi 7 tane tek alacağız. Bir eksiltme yapacağız. Sıra sonuna kadar 7 tane tek, bir eksiltme şeklinde devam edeceğiz. Şimdi 7 tek bir eksiltme yaptık. 2 sıra arttırıp eksiltmeden öreceğiz. 7 tek bir eksiltme yaptık. 2 satır üstüne arttırıp eksiltmeden ördük. Şimdi 6 tek bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi 6 tek bir eksiltme yaptık. Üstüne 2 satır arttırıp eksiltmeden sıra sonuna kadar geleceğiz.
6 tek bir eksiltmeden sonra 2 sıra daha ördük. Şimdi 5 tek bir eksiltme yapıyoruz. 5 tane tek alıyoruz. Bir tane eksiltme yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet. 5 tek bir eksiltme yaptık. Şimdi sadece bir sıra arttırıp eksiltmeden devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Evet, bir sırayı da ördüm arttırıp eksiltmeden. Şimdi ayıcığın gövdesinin son sırasını yapıyoruz. Son eksiltme yani. 4 tek alıyoruz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna gelince ayıcığın gövdesi bitmiş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi ayıcığın gövdesi bitti. Normalde kafa ayrı örülüyor. Daha sonra bitiştiriliyor ama ben öyle yapmayacağım. Ayaklar, gövde, kafa bir olacak. Daha sonra şu şekilde kolları yapacağız. Kolun tarifini şimdi vermeyeceğim. Bir sonraki videoda kol, kulaklar, kafa ve burun tarifi olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.